Merhabalar, ben Yunus Kana, Batman Belediyesi'nde futbol antrenörü olarak çalışıyorum. Her zaman olduğu gibi bu yılda yaz spor okullarında Batman Belediyesi öncülüğünde yaptığımız çalışmalarla çok aktif bir şekilde, yoğun bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Talepler çok fazla, aileler çok ilgi gösteriyorlar. Batman Belediyesi de buna öncülük yaparak 400-500 tane öğrencimize hem malzeme dağıtarak hem servis ulaşımlarını sağlayarak çocukları buraya getirerek biz de onlara yeterli eğitimi vermeye çalışıyoruz.
Ben Doruk, soyadım Zengin. 11 yaşındayım. Belde Mahallesi'nde oturuyorum. Ben zaten futbolcu hayalim vardı benim. Babam da futbolcu olduğu için benim de futbol